İnsanla alakalı söylenebilecek o kadar çok şey var ki ancak iki üç kavramı Batı metodolojisinden, Batı felsefesinden aktarmak istiyorum. Homo economicus, Homo sapiens. Düşünen varlık, menfaatperest varlık. Biz de diyoruz ki bütün bunlar insanın noksanlaştırılmasından ibarettir. Biz sadece düşünen bir varlık değiliz. Biz aynı zamanda hisseden bir varlığız. Biz duygusal zekası da olan varlıklarız. Biz fikreden, akleden, düşünen, yorumlayan ama aynı zamanda hisseden, empati kurabilen, değerlendirebilen, acı çekebilen, sevinç duyabilen varlıklarız. Eşref-i mahlukat oluşumuz bundan. Biz homo economicus olamayız sadece. Yani sırf menfaatperest varlıklar olarak hareket edemeyiz. İçinde yaşadığımız dünya başkalarıyla paylaştığımız dünyadır. İşte bu paylaşma duygusunu taşımayanların kendilerine ve çevrelerine nasıl zarar verdiklerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu nedenle aziz dostlar, insana dair telakkimiz başarının ön şartıdır. İnsanı nasıl değerlendiriyorsak bizim için başarı da böyle bir hale, böyle bir kavrama dönüşür. İnsan eşittir başarı. İnsan ve başarı yan yana ise dünya güzelleşir. İnsan ve başarısızlık yan yana ise dünya yaşanılmaz bir dünyaya dönüşür. Gelecek nesiller için güzel şeyler oluşturmak en büyük temennimiz. Ve aziz dostlar, Necip Fazıl'ın insan bu su misali dediği o mısradaki suya benzetilen insan, bakın bir İngiliz şairinin şiirinde de nasıl ırmağa benzetiliyor görün. Diyor ki bir İngiliz şair, her insan bir ırmaktır. Akar, akar, akar. Ne zavallı ırmaklardır onlar. Bağların arasından, bahçelerin arasından, yemyeşil çiçeklerin, çimenlerin arasından akar dururlar. Sonunda kavuşabilecekleri bir deniz bulamadan ya bir bozkırın ortasında ya da bir çölde kururlar. Ne acınası ırmaklardır onlar. Bir de imrenilesi ırmaklar vardır. Dağların arasından, taşların arasından, sarp yamaçlardan, keskin uçurumlardan, derin vadilerden akar dururlar. Sonunda kavuşabilecekleri bir deniz bulurlar. Ya daha büyük bir ırmak ya da deniz olurlar. Ne imrenilesi ırmaklardır onlar. Ve her insan bir ırmaktır. Akar, akar, akar diyor. İşte insan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Nasıl bir insan olacağımıza dair kabulümüz, yargımız hayatın temelidir. Biz nasıl bir insan olacağız? Başaran, üreten, başkalarına menfaat sağlayan, fayda sağlayan, sadece kendi menfaatini düşünmeyen, yiyip içen, tüketen ama bir şey ortaya koymadan bu dünyadan çekip giden bir insan mı olacağız? Yoksa Kendimize ayırdıklarımızı başkalarına ayırdıklarımızla karşılaştırdığımızda kendimize ayırdıklarımızın çok küçük, başkalarına ayırdıklarımızın çok büyük olduğu bir dünyada insanlığı çoğaltarak, büyüterek mi yaşayacağız? Karar vermemiz gereken bu. O İngiliz şairin şiirinde iki insan tipi var çünkü. Miras yedi insan, ırmaklar gibi çağlaya çağlaya denizlere akan, çoğaltan insan. Karar vermemiz gereken bu. Biz miras yedi olarak tüketen ve sonunda tüketilen bir varlık olarak mı kalacağız yeryüzünde? Biz bir ırmak gibi akarak her türlü zorluğa rağmen dağların, taşların, sarp yamaçların arasından bir hayale, bir rüyaya doğru akıp gidebilecek miyiz? Buna karar vermemiz gerekiyor. Ne şükür ki ve ne güzel ki benim medeniyetim, benim irfan medeniyetim aslında bunun cevabını yıllar öncesinden, yüzyıllar öncesinden çok güzel bir şekilde vermiştir aziz dostlar. Hem inançlarımızın, değer yargılarımızın temel naslarına baktığımızda bunu buluruz. Tembellikle ve çalışkanlıkla ilgili neye bakarsanız bakın, ayetlere, hadislere, büyük insanların güzel sözlerine neye bakarsanız bakın, bizim karşımıza çıkan yol bellidir. Biz çalışmak mecburiyetindeyiz. Üretmek ve başarılı olmak mecburiyetindeyiz. Biz öyle bir ufkun, öyle bir hayalin insanlarıyız ki beş dakika sonra öleceğimizi bilsek dahi bir tohumu toprağa atıp ağaç olması için mücadele edebilecek bir ruha sahibiz. Diyebilir ki insan beş dakika ölecekse bir tohumu toprağa atmanın ne anlamı var? Şöyle bir anlamı var değerli dostlar. O tohum biz öldükten sonra yeşerecek. O tohumdan bir fidan, bir filiz, bir fidan, bir ağaç. O ağacın yapraklarında küçücük böcekler gezinecek, oradan nem alınacak. O ağacın dallarına kuşlar konacak. O ağacın gövdesi gölgeler oluşturacak. O ağacın meyvelerinden insanlar yiyecek. Hayvanlar yararlanacak. O ağaç kurusa bile, kurusu bile toprakta gübreye dönüşecek, tohuma dönüşecek. Ama biz ölmüş olacağız. Biz toprakta olacağız. Fakat attığımız tohum insanlık için bir hazineye dönecek. İşte bizim kültürümüz, inancımız, değer yargımız bize bunu söyler.